Ben Beşiktaş'ın bu sene Türkiye Ligi'nde yenileceğini bile düşünmüyorum.
Namağlup.
Namağlup şampiyon.
Ben söylediğim şeyin her zaman arkasındayım. Bu Fenerbahçe, Fenerliyim de söylemiyorum bunu. Tutulmaz hale gelecek. Tutamayacaklar. Bu Mourinho sayesinde.
Abi şimdi baktılar Fenerbahçe puan farkını kapatıyor, toparlamaya başladı.
Bu korkunun, endişenin ve paniğin tezahürüdür.
Geliyoruz. Kısacası bu. Ama büyük geliyoruz yani.
Bravo.
Benim bu sezon şampiyonum Fenerbahçe.
Biz anladık niye Mourinho. Sen niye Fenerbahçe? Bak işte Special One.
Mourinho, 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 Mourinho'yu, Mourinho hocam bu maçı kazanmadan çıkmazdı. O, neydi bu Osimhen mi?
Osimhen.
Yani Galatasaray başına Balotelli gibi bir bela alabilir.
De ilk üçü söyleyeyim mi? Bir Fenerbahçe, iki Beşiktaş, üç Trabzonspor, dört Galatasaray olur. Galatasaray'la şampiyon arasında da çok büyük fark olur. Bak bunu da unutma, bunu da kayıtlara geç.
Arkadaşlar biz adı geçenlerin pek çoğuyla rakip bile değiliz.